Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta ölüm zarı oynuyoruz. Tur başladıydı ve kim kazanmış? Alex Simp diye biri kazanmış arkadaşlar, şu kişi. Bunlar da kaç gün var ya? Tuzaklar seçin, tuzaklar, tuzaklar. Arkadaşlar tuzaklar çok iyi, çok eğlenceli. Olsanız size tuzaklar oynamanızı tavsiye ederim. Çok güzel tuzaklar. Evet, oyuncu seçiliyor. Kroni 4. At bakalım zarını. Ne çıkacak sence arkadaşlar? Yoksa atmayacak da ölecek. Yapmadı ve öldü. Şimdi sıra bende. Pichu attım arkadaşlar. Tuzak geldi. Arkadaşlar benim şansıma çok kolay bir şey geldi ya. Ya arkadaşlar bu ne ya? Oha! Zara bak. Aa! Tuzak. Buz küplerimi. Kaç karakter? Bakın arkadaşlar, herkes buraya buz küpü düşmeyeceğini düşündü ve buraya geldi ve doğru çıktı. Trampolin var. O trampolin. Serga. Arkadaşlar bakalım ne çıkacak. X2. X2 tuzaklar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, benim başarımlarda tek bu ikisi var. Zorlu bir oyun oyna. Sert mod. Muz. Ya düştüm ya. Oha, ışınlandım bir daha üstüne arkadaşlar. Help me, kafeste kaldım. <laughs> Arkadaşlar çok şanslıyım. Kafeste kaldım. Yani oy ıs ıs. Aa, düşüyorum, hayır. Oh, bombadan uçtuk. Yine bombadan uçtum. Bir de bu var. Can götüren <laughs> arkadaşlar. Yine kafese girdi. Help me, help me. Ben burada nasıl atayım? Burada zaten kaldı. X2 talaplar. Oh my god. Ah, öldüm arkadaşlar. Kendi attığım zardan öldüm ya. Neyse ben parkur yapayım arkadaşlar. Ben de o sırada parkur yapayım.
Bu parkurda ben eskiden çok zorlanırdım ama halen daha zorlanıyorum. Alex atsın bakalım arkadaşlar, merak ettim oyunu kim kazanacağını. Durun. Bakın arkadaşlar, ben şöyle şuradan buraya atlarım. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Ben böyle Bobby geçerim arkadaşlar. Başka türlü geçemem ben Bobby. Bakın arkadaşlar, Obby hiç Obby oynamayanlar için zor. Bak ben de gördün mü nerede düştüm. Ne oynayayım? Hadi ben tuzakları seçtim arkadaşlar. <laughs> Tuzaklar 4 kişi tuzakları çok sevdiler. İlk ben atardım. Ay Kroni 4 atardı. Göremedim arkadaşlar o kişi. Tuzak. Tuzak da tuzak da tuzak. Zıpla. Canım azaldı. Bakın du du du. Uf. Yuvarlamaya çalış. Arkadaşlar atıyorum, attım. Ne geldi? Tuzak. Ya arkadaşlar bu kolay ya. Bundan kaçmak kolay ya. Sera. Zarları yuvarla bakalım ne geliyor? X2. Oha arkadaşlar çok zor ya. Hardcore mod da çok güzel. Bu mod. Ama şu an o kadar elmasım yok arkadaşlar ama ben onu şey yapmıştım, aktive etmiştim bir kez. Ve çok eğlenceliydi. Max Abdul at kim at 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 bakalım ne çıkıyor. Tuzak çıktı arkadaşlar. Kroni 4 bay bay. Bakalım burada kimse ölmedi. Tek Kroni 4 öldü ve ben. Değil mi? Yoksa başkaları da var ölen arkadaşlar. Gelin bir bakalım. Fabino Ginona var. Uf. <laughs> Arkadaşlar bundan nasıl kaçsınlar yani? Kaçanlar ustadır. Hasar şansı arttı. Oyuncu seçiliyor. At bakalım. <laughs> Atmadan öldü arkadaş. Arkadaşlar atmadan öldü adam.
Yani bu durumda kim kazandı? Şu oyuncu <laughs> atmadan öldü adam bildiğiniz arkadaşlar. Sen de trambolinden zıplıyorsun. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazanan Max Abdidi gibi biri. Nasıl bir isim bilmiyorum. Kronidor. Ne yapayım arkadaşım? Allah Mustafa. Tuzak tuzak tuzak. Oh, yine tuzağı seçti arkadaşlar herkes. Çünkü tuzağı çok seviyorlar ya. Tuzak çok güzel arkadaşlar. Evet. X3 çok güzel. Pıç. Uy, çok iyi attım arkadaşlar. Tuzak geldi. Duvarlara dikkat et. Arkadaşlar. Ah, ışınlandım duvara. Ah. Bışsın. Dışsın. Bu ne? Işınlatsana. Işınlattı. <laughs> Arkadaşlar, herkes bununla oynuyor. Ben şunun yanına ışınlanayım. X3 mü? Ya kardeş, senin şansın nedir ya? Kaos bu tam bir arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, hepimiz oradayız. Bir de trambolin beni attı havaya. Ay, ben buraya ışınlandı. Tuzak. Su yakında yükselecek. Koş Kronidor. <laughs> Arkadaşlar, Kronidor yetişemedi ve ölmüş bulunmaktadır. Aa. Ya atıyor. Ah, bomba. Oha oha, ben nasıl kaçayım arkadaşlar? Bu cücük canımla. Arkadaşlar buradaki... Neyse arkadaşlar, boş verin, öldük. Şu ikisi kaldı, izleyelim ne yapacaklar. X2 tuzak geldi. Volkanik dağın üstüne çıktı arkadaşlar. Ölecek orada herhalde. Ölmeyi mi istiyor? <laughs> Oha arkadaşlar, ne yaptı o kişi öyle? Neyse, bir şey olmaz yani sonuçta. Garip bir şey yaptı. Garip bir hareket. Ne zaman bu oyuna girsem arkadaşlar hep şaşırıyorum. Şu neredesin bu kişi? O kişi nerede? Ölmüş. Alex Imp ölmüş arkadaşlar. Buna bak. Evet arkadaşlar. 110 para olmak için. Aferin, yine sen kazandın ha. Sen prosun galiba. Ama benim 17 winsim var. Benim kadar da pro değilsin yani.
Tuzakları seçin arkadaşlar. Ya niye? Ki ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Tuzaklar geldi. Evet, ben seçiliyorum arkadaşlar, attım. Nereye attım ama ta oraya. X3 mü? Oha. Oha, Bananita Dolpinita. Bu ne be? Bu ne arkadaşlar? Oyunun başından X3 çıktı. Oha. <laughs> Herkes de şaşkın tabii ki. Oha kardeş, senin nasıl can gitmedi be? Buna bakalım ne çıktı. Bu da X2 çıktı. Bakın arkadaşlar. Boing. Bu. Boing. Bakalım ona ne çıktı? X3. Oha arkadaşlar, hortum da geldi. Ben bu kaostan hayatta kalırım ya. Bu kaos kolaydı arkadaşlar. Arkadaşlar bakın attı, ne çıktı? Tuzak. Zemin düşüyor mu? Aa! Arkadaşlar, ah! Arkadaşlar son kez boing boing kullanalım. Boing. At bakalım Fabino kap. Aa! Öldü. Oo, teşekkürler bomba kardeş. Arkadaşlar az önce bomba hayatımı kurtardı beni. Atalım. Hasar gelecek. %100 hasar gelecek arkadaşlar. Tuzak geldi. Ben gireceğim. Ben girdim. Bakın arkadaşlar <laughs> daha bunun içinde öldü. Evet arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.